Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Yalı Çapkını dizisinde başrol oyuncusu olan Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni kareler getirdim. Yalıçapkını dizisinde yeni afişi çekilen Afra Saraçoğlu'ndan sizler için muhteşem görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzdan sizler için yepyeni set görüntüleri ve yepyeni afişler getirmeye devam ediyorum. Çekimlerde başrol oyuncusu başrolü paylaştığı Mert Ramazan Demir'le birlikte muhteşem kareler ve set görüntüleri paylaşan Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Yalıçapkını dizisinin setinden eğlenceli ve renkli görüntüleri Instagram sayfasından paylaşan Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem kareleri sizler için getirdim. Eğer sizler de Yalıçapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında.